Sonra ben dedimki
Merhaba hanımlar.
Buranın yolunu bilir miydin?
Tabii. Ben bir kere ondan çok daha güzelim.
Evet.
Ay Gül benim pampiş ya. Acaba... Ne oldu Safiş bu tencere?
Yoksa bu adamlar kötü kadınlara mı gidiyor?
Ay siz ne diyorsunuz ya? Arif kötü kadınlara mı gidiyormuş? Vallahi Merve Allah'ını seversen deli de daha deli. Ya iyi de şoförler bu sebze yemeklerini yemeyi kabul edecekler mi normal olarak?
Abi açma açma.
Kapat, kapat.
Arabamı biz
Bana bak, üzümünün tadına bakıyorum. Şey yap ha, e, helal et.
Afiyet olsun.
Bak bunun da tadına baktım.
Afiyet olsun. Buyur abicim.
Sağ ol kardeşim. Ne kadar borcum?
Afiyet olsun.
Kafaya mı yedin? Neler söylüyorsun böyle?
Buyurun Akasya Durağı. Bizim... Tamam efendim. Ne oldu? Taraftan millet topluyorlar.
Bu silahlar.
Şimdi bu çakma mıymış yani?
Çakma tabii. Ben de sağ.
Bizi bekleyin, geliyoruz. Bakarız bakarız.